Ya var mı böyle bir şey ya?
Ya Cuma, cuma, cuma namazında cum, cuma namazında hutbelerde en sonunda diyorlar ki, diyor hani akraba bağlarını kopartmayın.
Alkolik etti bizi ibne ya.
Siz akraba bağı bırakmadınız ya. Ya bırakmadınız be, Allah'tan korkmaz be, Allah'tan korkmazlar.
Bırakmıyorlar. Aynen.
Ya hani ağzımı bozmak istemiyorum, hep böyle sinirleniyorum ama hep öyle diyorum, Allah'tan korkmazlar diyorum.
Z dayı. Vay Z dayı. Sen misin o? Ha? Vallahi.
Tekrar ediyorum yani, anladın mı abi? Küfür edeceğim, edemiyorum yani, anladın abi?
Ya kaideyi bozar.
Edemiyorum çünkü e, kaideyi bozar, çekilmez
Yok, yakışmaz bize baba.
Aynen aynen. Hı.
falan filan yaptılar ya baba hani.
Hı.
Orada kimse, baba abi orada kimse bana kimse yayınlamadı. Ben takip ettim. Hani sadece hani şey e, e, yayınlamıştı. Abi ki yayınlamadı. Olay bitti. Tamam, her şey bitti. Adam böyle saatler geçti. yirmi dört saat geçti. O yakalandı ya. Ondan bir baktım hepsi yayınlamaya başladı. Bu nasıl bir dünya ya abi ya?
Oğlum sahibi verin.
Lan bu apaçık bir sahtekarlık değil mi lan bu? Bu apaçık bir sahtekarlık, ibnelik, pezevenklik değil mi ya abi ya? Güzel abim ya.
Sahibi verin.
Abi kura, akıllı, mantıklı adam neye oy atar baba? Allah'ını peygamberini seviyorsan ya.
Sen söyle abi işte.
Akşener, Akşener çıktı, Akşener'e vereceğim ben.
Akıllı adam, a,
Kime atar abi?
ben akıllı, akıllı, zeki bir adam.
Akşener iyi, iyiye vereceğim. Akşener'e vereceğim.
Beyinli, beyinli, beyni varsa, hani o beyin var ya, et, hani diyor ya, beyin bedava diyor ya, bu bir tanesi çıkıyor hani
Ben ben Akşener'e vereceğim baba.
Hı.
polimer oluyor ya. Beyin bedava diyor ya. Abi bu beyin bedavaysa, bu beyin bedavaysa şey abi Kılıçdaroğlu, ay, özür dilerim yani gitti Allah
Kim?
Vallahi
razı
Ekrem mi?
iyi, iyi, iyi Parti'ye vereceğim.
İmamoğlu.
İmam.
Yazıcıoğlu baba.
Eyvallah tamam.
Yazıcıoğlu, Yazıcıoğlu'nun izinden gidin, kaybetmezsiniz.
Tamam tamam.
Yazıcıoğlu ne diyorsa onu takip edin, kaybetmezsin Tayyip.
Aynen. Aynen.
Yazıcıoğlu'nun peşinden git ha.
Aynen aynen.
Tamam mı? Onun desturundan git. Onu nasıl şurada nasıl ettiler, onun peşinden git.
Tamam. <clears throat> Çok zor bir soru soracağım.
Sonra abim benim, güzel abim.
Abi Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu mu? Murat Kurum.
Murat Kurum mu?
Al abi, al abi.
Murat Kurum kim?
Hı.
Neci bu Murat Kurum?
Bir dakika abi, bir dakika, özür dilerim.
Bir dakika abi düşünüyor abi.
Murat Kurum kim ama? Bir açıklamasını yap ona göre.
Bir dakika abi, dur abi, dur, dur abi, bir dakika. Murat Kurum mu diyor, İ- Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu biraz reklamcı ama.
Bir dakika abi, dur abi, canı yedi.
Şimdi kalbe göre vuralım yani. Kalbe göre vuralım yani.
Şimdi böyle bir mantıklı bir kelime konuşmam lazım ki abi. Hani bir, yani insanlar,
Hı. Bunu düşünüyorsun yani.
Doğruyu bulan, doğruyu bulan, doğruyu bulan, doğruyu.
yok hayır, onlar insanlar algılasın ki benim de faydam olsun, onun
Tabii, tabii.
Eyvallah eyvallah.
amacındayım yani.
Tamam anladım.
Hayır ben boş konuşup da hani falan filan hesabında olan bir adam değilim yani,
İnsanla, dostluğa, kardeşliğe.
Anladım.
Senin
anladın mı abi?
İstifade etsin insanlar.
de çoluğun çocuğun var.
Ha istifade etsin bir de anlasınlar diyorum hani.
Oturaklı bir söz söyleyeyim diyorsun yani.
Ha, onun düşünmesini yaptım abim
Aynen.
Tamam abi.
benim.
Söyle abi.
Neyi söylesin?
İşte yani ter, ter, tercihini söyleyecek abi.
Düşüncemi, düşüncemi beynim, beynimdeki geleni, geleni söyleyeceğim o.
Tercihini söyleyecek.
Ruhaniyetimde geleni söylemenim.
Ekrem İmamoğlu bilmiyorum, özünde ben tanımadım. Tanıttırmadı insanlara kendini. Keşke tanıtırsa da daha güzel olurdu da. Ama hep Kırmançıları aldı arkasına falan filan yapıyor piyasada diye düşünüyorum yani.
Eyvallah. Siz abi?
Ben şu amaçla söylüyorum. Ben şimdi AK Parti üyesiyim iki bin on ikiden beri abi.
Evet.
Tamam güzel abim benim.
Evet. Evet abi.
Ee, ben abi Tayyip'ten öyle bir nefret ediyorum ki abi.
Topladı çevresine.
Şu anda bak iki bin on iki
Ben,
Hala üye misiniz?
bak, bak bir dakika dur abi.
ben nefret etmiyorum. Ben nefret etmiyorum ama
Bir dakika bir dakika
Tamam
bak bak.
dur abi bir dakika.
abi, abi söylesin.
Ya bir dakika dur da be, be, beynimi yeme benim.
Tamam eyvallah.
Da bir şey kalbimden geçeni söyleyeceğim. Ruhumda e, kalbime sunuyorum. Ona beynimdekini ha, e, ben de sunayım diyorum yani kalbime.
Sana da soracağım, sen de cevap verirsin, olur mu? He? Yok. Abi söylesin.
Bir sorsun da.
Ha, ben kalp bak bey, önce beynime şimdi bak. Ben iki bin on bak, iki bin on iki senesinde abi iki bin on iki senesinde iki bin on iki senesinde camiden çıktığımda cuma namazından çıktıktan sonra bir tane bir tane bacı beni AK Parti'ye üye etti abi böyle.
Bir sana bakarım, sorduğun soruya bakarım onun için, değil mi? Çekiyor mu kamerayı? Selamünaleyküm kardeş.
Hani bir masa kurmuştu.
Tamam abi.
Ben hani böyle beni ikna ettim, ikna hani böyle şey yaptı falan. Ben de o andaki hani o andaki duygular, duygular falan beynimde yoktu. Ben de tamam imza attım. AK Parti üyesi oldum.
Tamam.
Anladın mı abi böyle abi? Ondan sonra Tayyip Erdoğan'ın kelimeleri, beyinleri falanları filanları, şunları bunları.
Ben de aynı, ben de aynı, aynı oldum. Harbiden öyle oldum. Şu pazar, pazar çıkışı AK Partili oldum yani.
Hani lan dedim bu Allah dostudur. Bu dedim hani güzel Allah kitaptan gidiyor falan filan dedim.
Elle bayraklar çektiler de var, hepsi var.
Mevla'dan gidiyor güzel dedim. Hani dedim lan güzel adam falan filan. Anladın mı abi? Öyle dedim beynimden önce öyle dedim.
Tayyip Erdoğan adam gibi adam aslında da.
Ha, öyle ama abi baktım ki abi öyle bir şey yok abi.
Kendisi adam gibi adam da.
Öyle bir nokta yok abi.
Yanındakiler adam gibi adam değil.
Niye bunun kanıtı nasıl vardı biliyor musun abi?
Hı.
Hani bu savaşlar hani şimdi ben bunu var ya tam tam teferruat anlatsam var ya güzel abim.
Nereden bulacaksın ki? Hangi birini seveceksin? Hangi biriyle konuşacaksın? Hangi biriyle arkadaş olacaksın?
Beynimi hani tam analize girmek istiyorum ki anlasın insanlar abi.
Değil mi? Hangi biriyle arkadaş olacaksın? Hangi biriyle falan böyle yapacaksın?
Hı.
<laughs>
Yok lan Mustafa bir şey söyleyeceğim canım.
Şimdi kafası karışıyor ama
Söyle. Karış.
Kafam karışıyor abi.
arkadaşının kafası karışıyor.
Evet.
Sen konuşunca.
Abi var, gireceğim noktalara giremiyorum biliyor musun
Tamam.
E, değil mi yani?
abi? Ha. Ha, abi diyorum ki ondan sonra ulan diyorum yani böyle a, bakıyorum dünyaya bu, bu aleme bu şekilde bu hani bu dünyaya abi tamam bak
Girme araya. Gir Tayyip'e.
He.
bakıyorum. Hani her şeye bakıyorum abi. Hani dinliyorum hani onların söylediklerini, basının söylediklerini beynimle dinliyorum hepsini böyle. Yok işte falanları filanları dinliyorum. Ben sadece ne diyorum biliyor musun abi? Adam gibi adam. Bak delikanlıca harbice söylüyorum abi. Yargısı yok, şunu yok, bunu yok. İmamoğlu diyorum. Niye diyorum biliyor musun abi İmamoğlu?
Niye abi?
Çünkü abi yaptıklarını böyle gidip de bir dakika ulan, ulan bir dakika bir
Ya bırakın İmamoğlu'nu ya. Bırak ya, bırak ya Allah'ını bırak.
Evet sen
Ya
dakika bir dakika bir dakika.
söyle abi.
bırak bu işleri ya. İstanbul su işleri sen bırak sen bu işleri ya.
Yaptıklarını bak bir dakika dur. Yaptıklarını ettiklerini böyle gidip de hani böyle hani abi bakıyorum oğlum bak bakıyorum bakıyorsun A T V'de A T V'deki muhabbete baksana bu, bu delikanlı gibi.
Ne İmamoğlu'su oğlum ya.
Ulan ulan anlatacaklarımı şu anda kafam güzelliğinden konuşamıyorum lan.
Yazıcıoğlu, Yazıcıoğlu, Yazıcıoğlu var ya.
Lan anlatacaklarımı kafamın güzelliğinden konuştur, konuşamıyorum.
Ben var ya çok üzülürüm Yazıcıoğlu'na var ya.
Hani anladın mı demek istedim?
Rahmetli oldu, ben çok üzüldüm Yazıcıoğlu'na.
Fırsat fırsattır anlatalım da derdimizi, şeklimizi.
Yazıcıoğlu var ya. Adam gibi adamdı lan.
A T V'de baba bakıyorum baba, A T V'deki muhabbete.
Keşke herkes bizim gibi olsa bak.
Hani şey var baba, hani o geçen gün hani şey oldu ya bu hani hani dur az dur az dur lan dur.
Ne Tayyip'miş ne C H P'miş.
Bak harbiden vuracağım sana bak.
Vur lan.
Şey abi diyorum hani o hani mevzu oldu ya hani şey hani mevzusu oldu. Hiç kimse yayınlamadı bak onu abi.
Hangi mevzu abi?
Lan yazıcı
Hani hani bu hani kilise mi? Yok kilise değil. Hani böyle rehin aldılar Amerika şeyini falan filan.
Ha bu sinagog baskını mı?
Ha, yok hayır hayır. Hani a, yok abi hani şey yaptılar ya baba, güzel abim benim hani.
İnsanlara baksana, insanlara baksana neler hı. Vallahi.
Ya hani Amerika'nın bir ha, e, e, Gebze'de ha, hani fabrikasını falan falan filan yaptılar ya baba hani.
Hı. Hı.
Orada kimse baba abi orada kimse böyle kimse yayınlamadı. Ben takip ettim. Hani sadece hani şey e, e, yayınlamıştı. Abi hiç yayınlamadı. Olay bitti. Tamam her şey bitti. Adam böyle saatler geçti. yirmi dört saat geçti. O yakalandı ya. Ondan bir baktım hepsi yayınlamaya başladı. Bu nasıl bir dünya ya abi ya?
Oğlum Tayyip'e verin.
Lan bu apacık bir sahtekarlık değil mi lan bu?
Tayyip'e verin, Tayyip'e.
Bu apacık bir sahtekarlık, ibnelik, pezevenklik değil mi ya abi ya? Güzel abim ya.
Tayyip'e verin.
Lan bu apacık böyle bir ibnelik ya. Bunu görüp görmemek yani lan, çıldırıyorum abi. Hani mesela ben, ben anlatmak istediklerim var, çok fena şeyler var ama
Oğlum Tayyip, Tayyip, Tayyip adam da. Yanındakiler adam değil.
Eyvallah. Netice olarak
anlatamıyorum ki abi.
Yanındakiler adam değil oğlum.
abi sen kararın
Tayyip'in
Ya abi
şimdi kimden yana?
arkasındaki adamlar
kararım ne biliyor musun? Abi kararım ne? Benim babam, benim babam bak yemin ediyorum C H P'li benim babam.
Hı.
E, ebedi, yani Beykozluyuz biz. Doğma büyüme Beykoz çocuğuyuz abi.
Eyvallah.
Biz anladın mı? Beykoz'da benim babam C H P'lidir. D S P'liyiz biz. E, Ecevitçiyiz biz baba.
Eyvallah.
Anladın mı? Ay, eski devsollar kalmadı. Eski ruhlar kalmadı. Eski böyle delikanlı.
Bir taraftan da AK Parti'ye üyesin yani.
Ha? Yok abi bize öyle oldu işte. Camiden çıktım ya o gün hani. Kız, kız beni yaptı ya abi.
He.
Hani vazgeçtim de vazgeçemedim ki daha.
Vazgeç he.
Öyle katta kaldık yani AK Partili diye.
Anladım. Anladım abi.
Anladın mı demek istedim?
Anladım.
Yalan yok. Kur'an çarpsın doğrusu bu.
Peki şimdi oyunu kimden yana kullanmayı düşünüyorsun?
Abi Kur'an, akıllı mantıklı adam neye oy atar baba? Allah'ını peygamberini seviyorsan ya.
Sen söyle abi işte.
Vallahi Akşener, Akşener çıktı, Akşener'e vereceğim ben.
Akıllı adam a,
Kime atar abi?
ben akıllı akıllı zeki bir adam.
Akşener iyi,
He.
Beyinli, beyinli, beyni varsa hani o beyin var ya, et hani diyor ya,
ben ben
Hı.
beyin bedava diyor ya, bu bir tanesi çıkıyor hani
Akşener'e vereceğim baba.
Hı.
polimer oluyor ya. Beyin bedava diyor ya. Abi bu beyin bedavaysa bu beyin bedavaysa şey abi Kılıçdaroğlu, ay, özür dilerim yani gitti Allah
Kim?
Yo, Akş vallahi iyi,
Ekrem mi?
İmamoğlu.
iyi Parti'ye vereceğim ben.
İmamoğlu diyor.
Ya yok.
Sen kimi diyorsun?
İmamoğlu abi.
Ben ben İyi Parti diyorum ama.
İyi Parti diyorsun.
Aynen.
Kurumdan vaz mı geçtin şimdi? Ne oldu?
Abi, abi, abi adı üstünde kurum abi,
Deminden beri, deminden.
Ya bırak.
kurum.
Evet, kurum.
Kurum abi.
O orta
Ne demek abi kurum?
Kurum, kurum ne
orta
Ne demek?
demek abi? Kurumak demek abi.
Kurma, neyi kurma?
Film film yapmak abi.
ortalık biraz kısık.
Allah Allah.
Şş, şş, baba, ortalık biraz kısık ki.
<laughs> He?
He.
<laughs> Kurum, ya kurum
Kızı.
Hani kendini öyle göklerde görenler biraz şey olsun
film yapmak abi.
Yeah.
abi Aynen öyle baba.
Diyorsun yani.
Ya kurum abi, adı, adı üstünde kurum abi
Kendini göklerde görmesinler anladın
Ben
ya.
mı?
bir ikaz yapayım diyorsun yani.
Ha, ben abi ya, ya abi yani kurban olduğum güzel abim benim.
Aynen öyle baba. Yapmak lazım. Biz memleketi yaşayan insanlarız.
Bak abi var ya var, var ya benim mantığım çok kuvvetli biliyor musun? Allah katında çok hani var ya kurban olduğum güzel Allah'ım beni affetsin. Hani bak abi diyorum ki Allah Allah katında Allah katında doğruyu doğruyu söyleyeceğiz.
Oğlum Tayyip yaşıyor, Tayyip yaşıyorsa biz de yaşıyoruz lan Allah. Allah'ı Tayyip yaşıyorsa biz de yaşıyoruz oğlum. İçiyorsak da sıçıyorsak da herkes doğrunun peşinde.
Hı.
Tamam mı? Ha, aga bak böyle fiyatlara sen sigara içmiyorsun diye kalkıp da sigara fiyatlarını öyle tavan yapma yani ha.
He.
Önce tavana bak sonra kendine bak.
Ama senin sağlığına sağlığına zarar diyor. Onun için diyor.
Desin.
Ben onu söylemiyorum ki abi. Ben ben, ben onu söylemiyorum ki.
Herkesin bebeği var.
Ben ben ruhani konuşuyorum.
Herkes bebeğini düşünür yani.
He.
Ben hani şimdi ben şimdi kamera kamera karşısında kalkıp da falan filan yapmıyorum ki.
Herkes bebeğini düşünür yani. Bebeğinin sigara duman değmesin yani.
Ben hep böyle içten konuşmayı seven bir adamım.
Kimsenin değmesin.
Neysem özüm neyse o diyor.
Özüm neyse oyum, anladın mı abi? Beynimden geçen neyse.
Biz kimsenin bebeğinin yanında sigara içmiyoruz ki.
Ha, beynimden ne geçerse onun ambiyans yapmak istiyorum, anladın mı abi?
Bizim bebeğimiz gibi düşünüyoruz. Biz
Hmm.
A delikanlıca yani.
gidiyoruz elli metre ilerisinde içiyoruz. Bebek varsa elli metre
Anla beni da baba yani.
Ama sen hiç arkadaşın konuşturmadın biliyor musun?
ilerisinde içiyoruz.
He.
Ya.
Kafamı karıştırdı şerefsiz.
Değil mi? Peki
<laughs>
Karıştırdım.
teşekkür ediyorum.
Aynı kafa.
Tamam. Teşekkür ederim. Başkalarına da soralım. Olur mu?
Eyvallah, eyvallah.
Tamam abi.
Sor
A, on, onun
Müsaade ederseniz.
tabii, sor tabii.
için abi ben diyorum ki abi bak Mevla'nın bir bildiği var.
He. He.
Ben abi, ben abi bir şey söyleyeyim sana. Kurban olduğum güzel Allah'ım.
Söyle abi.
Ben var ya Allah'ım kurban olduğum güzel Allah'ım Celle ve Celle.
Hı.
O bizi görüyor yaradan. Her türlü görüyor. Her yerde, her, her, her saatte görüyor, bizi görüyor.
Aynen görüyor. Bunları görmesen de bunları görüyoruz,
Her dakikada, her saniyede görüyor.
Eyvallah.
Böyle böyle namussuzluk, böyle şerefsizlik ben bu dünyada görmedim hayat ömrümde.
takip ediyoruz. Her daim her daim yanlışların peşindeyiz yani.
Böyle bir dünya görmedim. Benim ne akraba bağım kaldı, ne dünyam kaldı. Benim bütün dünyamı yıktınız. Allah da sizin bütün dünyanızı yıksın. Sizi var ya Allah'a havale ediyorum. Başka hiçbir şey söylemiyorum abi.
Aynen öyle.
Kalpten ve gönülden söylüyorum bunu.
Sniper'la sıkıyorum kafanıza.
İçten söylüyorum, içten. Evet, yok.
Sniper'la kafanıza sıkıyorum lan.
Yok abi bir dakika.
Aynen.
İçten, içten ve gönülden ve kalpten ve gönülden söylüyorum Allah katında. Çünkü niye biliyor musun? Allah katında abi akraba bağları vardı. Akraba bağlarını koparttınız.
Evet.
Allah hep Allah bir dakika dur, bir dakika dur.
Mahallede bütün mahalle toplanarak çekirdek çitliyorduk ama şimdi çitleyemez amına koyayım.
E, a, bir dakika cuma namazda
Beş katlı binadan amına koyayım sekiz amına ya.
la, la, cuma, cuma, cuma namazında cum, cuma namazında hutbelerde en sonunda diyorlar ki diyor hani akraba bağlarını kopartmayın.
Var mı öyle bir şey ya? Alkolik etti bizi ipne ya.
Siz akraba bağı bırakmadınız ya. Ya bırakmadınız be, Allah'tan korkmaz be, Allah'tan korkmazlar.
Bırakmıyorlar. Aynen.
Ya hani ağzımı bozmak istemiyorum, hep böyle sinirleniyorum ama hep öyle diyorum, Allah'tan korkmazlar diyorum.
Z dayı. Ay Z dayı. Sen misin o? Ha? Vallahi.
Tekrar ediyorum yani, anladın mı abi? Küfür edeceğim edemiyorum yani, anladın mı abi?
Ya kaideyi bozar.
Edemiyorum çünkü he, kaideyi bozar, çekilmez.
Yok yok yakışmaz bize baba.
Aynen aynen.
Ka yok baba yakışmaz bize.
Ama ben bir şey söylüyorum. Reis sen adamsan adamsan bırak bu dünyayı.
Adam gibi muhabbeti yapalım.
Git abi git bu dünyadan ya.
Hepimiz çoluk çocuğu var ya.
Git öl ama geber ya. Anladın mı abi?
Bırak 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 bu işleri ya.
<laughs> Peki abi teşekkür ediyorum.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol.
İstanbul'u Su işleri
Abi.
Eyvallah sağ ol.
bıraksan bu işleri Ekrem İmamoğlu'na da bırakma yani.
Tamam tamam.
C H P'yi de bırakma.
Tamam tamam. Sen de dakikada fikir değiştiriyorsun ha valla.
Ha, sen de var ya. Ha, şeye bırak.
Dakikada dak, dakikada fikir değiştiriyorsun.
Yazıcıoğlu baba.
Eyvallah tamam.
Yazıcıoğlu, Yazıcıoğlu'nun izinden gidin. Kaybetmezsiniz.
Tamam tamam.
Yazıcıoğlu ne diyorsa onu takip edin.
Aynen.
Kaybetmezsin Tayyip.
Aynen.
Yazıcıoğlu'nun peşinden git ha.
Aynen aynen.
Tamam mı? Onun desturundan git. Onu nasıl şurada nasıl ettiler? Onun peşinden git.
Tamam teşekkür ederim.
Baba.
Teşekkür ediyorum.
Baba Tayyip baba.
Eyvallah.
Yazıcıoğlu'nun peşinden git baba. Tamam mı?
Teşekkürler. Şöyle bir şey yap.
Yazıcıoğlu'nu takip et.
A- a- aga.
Kaybetmezsin.
Şöyle bir.
Atatürk. Atatürk takip etmediğim. Atatürk ya Çanakkale Savaşı'nda zaten destanları yazmış adam ya.
Baba ben bütün işimden gelenlerin hepsini söyledim ya.
E ne gerek var ki Atatürk'ü takip et yani.
Ne mutlu bana ya.
Yalan
Eyvallah.
Ha?
yalan yalan gerek. At, Atatürk baş tacımız.
Oha abi. Ha, ha Tayyip Erdoğan.
Bizim bak ama
Hani bazıları var ya baba gidiyor şeyde o, o amına kodumun dünyasında hiç böyle şey yok mu lan?
ya At, ya Tayyip Baba arada bir Atatürk'ü takip et.
Dört tane adam var. C N N Türk'te dört tane hep aynı adamlar amına koyayım. A, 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 şeyde hepsi aynı adamlar amına.
Bir kadehte vur belki.
Başka adam yok amına koyayım. Hep onlar biliyor amına kodumun dünyasında.
Arkadan arkana. Aklın açılır belki.
Hep onlar biliyor abi.
Zihin, zihin, aç, zihin açılır belki Tayyip.
Ha? Hep onlar biliyor bu dünyada. Başka
<laughs>
Peki.
dünyada adam yok.
Aynen tamam.
Öyle var mı abi?
Tamam.
Arada bir Atatürk gibi bir kadeh vur belki zihnin açılır Tayyip.
Hep onlar biliyor amına kodumun evlatları.
Eyvallah.
Onlar biliyor baba, başka dünyada profesör yok, başka düşünce düşüncelerini ifade eden insan yok.
Hep zam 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 zam,
Hep
Hep
alkole zam,
aynı.
onlar biliyor amına koyayım.
sigara içmiyorsun, sigaraya zam.
Değil mi? Peki.
Kim kim bunlar?
Hayırdır oğlum? Ha, yapma böyle Tayyip.
Kim bunlar abi?
Kim abi?
O terör uzmanı şey, ne o abi o terör uzmanı?
Yapma. Ha, biz yapmasını biliriz alkolü de,
Mete.
Mete Mete
alkolü de yaparız, en kralı,
Mete Yarar mı?
Yarar. Mete Yarar.
en kralı yaparız, alkolü en
Bir tane var, bir tane daha var.
Avukat.
kralını yaparız Tayyip.
Yok abi yok. Bir tane daha var yani.
Ha, bedavaya da yaparız
He.
Bir tane daha var abi.
yani. İçki de yaparız, alkol de yaparız,
He.
Şey neydi onun adı?
her türlü yaparız yani.
Neyse öyle adam çok abi.
Gerek yok yani Tayyip baba.
Yok abi Mete Yarar. Bir tane Abdullah Abdullah Yarar.
Yapma baba diyoruz bak.
He.
Anladın mı abi? Yarar amına Abdullah Yarar Yarar amına koyayım. Abi başka adam yok abi bu dünyada.
Yanındaki yoldaşlarına dikkat et.
Hep aynı muhabbet amına koyayım. C N N Türk aynı muhabbet.
Bizleri, bizleri, bizleri yanına al ki yol göresin Tayyip baba.
Anladım.
İkimizi al.
Ben Beykoz çocuğum ha.
on tane belediye veririz biz var ya.
Beykoz'da büyüdüm. Anladın mı abi?
on tane belediye veririz bak, on tane.
<laughs>
Belki elli tane, belki yüz tane.
Evet.
Akıllı ol. Bizleri gör, bizleri tanı baba. Tamam mı? Hadi güle güle görüşürüz.
Eyvallah, eyvallah. Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Ya ben sana söyleyeceğimi söyledim baba. Tamam mı?
Tamam.
Baba. Bak
Ke
Tamam, teşekkür ediyoruz.
baba, Tayyip baba bak bunlardan gör
kesimleri yap baba.
Beykoz'a selam.
bak.
Tamam.
Bunlar kardeşlerimiz
<laughs> Beykoz'a selam.
Beykoz'a selam.
Tamam. Tamam mı?
Hayır baba.
Ha.
Başkalarına da soralım müsaade edersen.
Bak
Sor abim benim.
Peki, teşekkür
arkaları öpsünler
Baş
ediyorum.
Tayyip baba.
tacısın. Allah'a
Harbiden Beykoz'a selam.
Efsunlu
emanet ol.
Tamam.
Saygılar
insanlar var burada Tayyip
Kendinize
sevgiler abim.
baba.
kendinize iyi bakın.
Hani abi hani şimdi
Efsun insanlara dikkat et baba.
Eyvallah.
kalkıp da yanlış anlama, özür dilerim.
Tamam mı?
Baş tacısın baba.
Efsunlu insanlar var, geziyorlar burada.
Hani kendi hani böyle hani te, kameranın karşılarında öz olmak önemli.
Yol yapıyorlar baba. Dikkat et kendine.
Öz ruh önemli.
İnşallah sana ulaşır Tayyip baba.
Ben özümden konuştum diyorsun.
Öz ruh önemli.
Eyvallah.
Anladın abi.
Eyvallah. Anladım abi.
Ne gerek var baba yani falana
Biz arkadan
Anladım abi.
filana şunlara.
Falana filana
konuşmuyoruz.
He.
gerek yok abi.
Buradan konuşuyoruz.
Kandırılmaya falan filan.
Tamam mı?
Aynen, aynen, aynen.
Ha.
Canını yediğim.
Aynen.
Arkadan
Eyvallah.
He.
konuşanlar
Eyvallah.
He.
zaten şeyde Taksim'de, İstiklal Caddesi'nde oralarda buralarda geziyorlar.
Eyvallah. Peki.
He.
Mehmet taktırmışlar kendilerine, akşamlar
Peki.
Efendim abi?
diskolarda geziyorlar baba.
Biz Mehmet aktırmadık ama biz ortalarda gibi delikanlı gibi aslanlar gibi.
Eyvallah.
Ha.
Eyvallah.
Canım abi.
Tayyip'i kolluyorsak da ne bileyim.
Evet.
Ya abi ben diyorum abi ben bu alemi görüyorum abi ruhani.
Hakkı kovalıyorsak da hakkı kovalıyoruz baba biz ya.
Değil mi?
Ya biz hakkı kovalıyoruz baba ya.
Hakkı kovalayalım.
Hakkı kovalıyoruz baba ya.
Hakkı kovalayalım.
Hakkın yanındayız baba biz.
Doğru. Doğru. Hakkın yanındayız abi.
Bir ama kalkıp da hakkı kovalayayım deyip de
Eyvallah.
Biz alemi, biz alemi bugün görmedik.
kalkıp da böyle böyle falan filan yapıyorlar ya.
Bugün de görmedik.
Zoruma gidiyor baba ya.
Eyvallah. Eyvallah.
Bak düğmen açılmış.
Bek.
Böyle kapatma.
Olsun açılsın abi.
Şeklin kafam şey aa, bak şöyle yapıyorsun böyle yapıyorsun.
Her tarafımız açılmış zaten.
Şeklin bozulmasın. Allah'a emanet ol, kendine iyi bak.
O da nazar boncuğu olsun ya.
Eyvallah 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 baba.
Eyvallah, eyvallah. Hadi teşekkür
Anladın abi.
Allah yolunu açık etsin baba.
ederim. Ben şimdi müsaade edin.
Allah razı olsun. Tamam.
Başkalarına da sorayım.
Yap abi.
Güneş batmadan olur mu?
Tabii sor baba.
Saygılar, sevgiler, güzel.
Ne demek?
Kendinizi izlersiniz, tamam.
Allah razı olsun abi.
Beykoz sizi konuşacak, Beykoz.
Allah razı olsun baba.
Beykoz sizi konuşacak.
Sağ ol baba.
Ne diyorsun sen ya?
Türkiye sizi konuşacak, Türkiye.
Allah Allah.
Allah razı olsun baba.
Tabii ya, ne sandın ya? Eyvallah, eyvallah.